Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 16 Ekim günü Dünya Kupası Avrupa Elemeleri D grubunda Macaristan millilerimizi ağırlayacak. Şu ana kadar 3 puanda kaldık. Bir galibiyetimiz var. 2 kere mağlup olduk ve açıkçası Romanya'ya mağlup olmakla birlikte içeride gerçekten çok önemli bir fırsatı teptik diyebiliriz. Çünkü Hollanda'nın grubu alıp götüreceği şu an gibi alıp götürecek gibi gösteriyor. Yani 3 maçta 9 gol attılar, 1 gol yediler, 9 puan topladılar ama <clears throat> ve grubun aslında güçlü de takımlarıyla oynadılar Hollanda için söyleyebileceklerimiz. Hani Hollanda'nın götüreceği bir grupta ikinci olmak çok önemliydi aslında. Biz Hollanda ile çekişme planları yaparken Romanya'ya mağlup olmak içeride gerçekten planları bozdu. Hani Romanya'nın zayıf bir fikstürle 2'de 2 ile geldiğini, biraz da hani şişmiş bir balon gibi gelip burada onları yenip aslında üstlerine çıkmak bizim için çok iyi olacaktı ama bu olmadı. Şimdi Macaristan deplasmanına gidiyoruz. Macaristan da gerçekten 6 puan topladı. Onlar da iyi başladılar ve onların aklında da bizim mağlup olmamızla birlikte artık bizi yenip hani en azından bizi işin içinden iyice devre dışında bırakmak isteyeceklerdir. O yüzden bu maç iki takım açısından da çok önemli. Hem bizim tekrardan motive olup ikincilik için saldırmamız için hem de Macaristan'ın da bizi planın dışına itmesi için önemli bir maç. Ben bu maçta açıkçası hani bu sefer olsun Türkiye demek istiyorum. Maç sonu 2 demek isterdim ama gerçekten ümit vermedi takım yani. Şu Kadıköy'deki maçta hiç ümit vermediler. Macaristan deplasmanında bence zor bir deplasman ve bizim oradan puan çıkartmamızın zor olduğunu düşünüyorum. Yine belki biraz milliyetçi duygularla ben beraberlik önereceğim bu maçta ama gerçekten işimizin orada çok zor olduğunu düşünüyorum. Bir sistem kuponunda bu maçta bir beraberlik denilebilir. Maç sonu 0 diyorum.